Network Access Control, Türkçesiyle ağ erişim kontrolü, ağ sistemlerinin hangi kısmına, kim ve ne zaman erişim sağlayacak kontrol eder. Ağ erişimi olmayan kimsenin ağa erişemeyeceği şekilde tasarlanmıştır. Kurumların belirtmiş oldukları güvenlik ilkeleri bütün ağa dağıtılır. Bu sayede belirlenen ilkelere uyum sağlamayan son kullanıcıların ağa katılımı kısıtlanır veya engellenir. Ana ve yedek veri merkezlerinde konumlanabilir ve buradan bütün şube ve diğer lokasyonları yönetebilir. Ağı kontrol ederken farklı metotlar kullanılır. Bunlar genel fabric kontrolü, sekiz yüz iki bir X yetkilendirmesi, Fortinet güvenlik dokusu entegrasyonu. Genel fabric kontrolünde amacımız müşterinin mevcut kablolu ve kablosuz ağ yatırımını kullanarak ağa bağlanan kullanıcı ve cihazları tanımlamaktır. Neler yapıyoruz sorusuna gelirsek, birden fazla şubeye sahip firmaları ve çoklu yerleşkeli yapıları tek bir merkezden yönetiyor, toplanan kullanıcı bilgilerini Active Directory, L D A P, D H C P ve e-posta gibi dahili servislerden gelen bilgilerle zenginleştiriyoruz. Ayrıca M D M yani Mobile Device Management yazılımlarından güvenilir kullanıcılar öğrenilebilir ya da cep telefonu, tabletler hakkında bilgi alınabilir. Geleneksel M D M yazılımları FortiClient E M S ve Microsoft Intune gibi yazılımlar buna dahildir. Güvenilir I O T cihazlarını aktif ve pasif metotlarda kullanarak profillendiriyoruz. Durum değerlendirmesi sonucunda FortiGuard I O T Device Service'te kullanabiliyoruz. Uç cihaz uyumluluk kontrollerini sürekli ajan, geçici ajan veya ajansız olarak yapabiliyoruz. B Y O D misafir ve danışman onboarding servislerini FortiNAC'tan portal ile veriyor ve bu hizmetten kablolu, kablosuz ve V P N servislerini sunuyoruz. Ürün ve çözümlerle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak veya demo ortamı görmek isterseniz izin verin size ulaşalım.